Bakın şimdi arkadaşlar, eFootball'da şöyle bir sorun var. Tıklıyoruz, oyuna girmeye çalışıyoruz ama hiçbir şekilde oyun açılmıyor. Sürekli siyah ekran bu şekilde kalıyor. Ya da Konami yazısı geliyor, ondan sonra oyundan atıyor. Masa üstüne geri dönüyor. Bu bilgisayardaki sıkıntı. Bunu Steam'den oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Belgelerin Konami, EFOOTBALL, bu Konami dosyasını siliyoruz. Ondan sonra Steam'in kurulu olduğu yere giriyoruz arkadaşlar. Yerel disk C, program dosyaları x86, Steam, Steam Apps, Common, EFOOTBALL. Burada Engine dosyası olması lazım. Aynen. Bu Engine dosyasının içindeki third party'yi, bunu da siliyoruz. Buradaki dosyayı. Ve Steam'e tekrar geliyoruz. Buradan özellikler. Dosya bütünlüğünü doğrula. Aynen. Oyundaki dosya bütünlüğünü doğrula. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Dosya bütünlüğünü doğruladıktan sonra o sildiğimiz dosyalar bilgisayarınız mesela reset attıysa maç sırasında ya da oyun içindeyken mavi ekran, reset atma, ne bileyim elektrik gitti geldi. Böyle şeylerden dolayı sıkıntı çıkarıyor. Bakın güncellik şey yaptık, dosya bütünlüğünü doğruladık, bize settings'i getirdi. Bunu ayarları baştan yapmak isteyenler de mesela dil seçimi yapmak istiyorsunuz, yani ben mesela Türkçe dilini İngilizce çevirmek isteyen arkadaşlar olur. Onlar da yapabiliyor. Bu şekilde de bakın metin dilini de değiştirebilirsiniz aynı şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra oyununuz rahat şekilde açılacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi açıldı.